Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzunca zamandan beri video yükleyemiyordum. Arkadaşlar, evin temizliği, çocukla uğraşmak falan derken inanın video çekmeye zamanım olmadı. Şöyle kızımı 2 dakika bile yalnız bırakamıyorum. Birazcık ilgi istiyor. Biz de devamlı evcilik oynayarak vakit geçiriyoruz. Böyle bir şeyler yapıyoruz Barbie'lerine. Ne yapalım, ondan değerli bir şey yok. Çocuklarımızdan değerli. O yüzden birazcık ihmal ettim. İhmal ettim derken videoları ihmal ettim. Çiçekler gayet güzelleşti. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Bakar mısınız? Artık yani kasalar, saksılar falan almıyor. Bayağı bir coştular. Aşağıdakiler de öyle oldu. Bakar mısınız perlelerin güzelliğine? Yani şu an renksiz halleri bile, yani kış formunu yakalamamış halleri bile çok harika. Bakar mısınız dediği. Bunlar hatırlarsınız minicik minicikti. Bu kasa yani boş boş duruyordu. Şu an birbirlerini böyle sıkıştırarak niye bu tarafa dönükler? Kasaların yönlerini değiştirdim. Birazcık da o tarafa doğru yönelsinler. <clears throat> Pardon. Evet, kuşlarımız da görünüyorlar mı? Çiçeklerin üstünde hoplaya hoplaya geziyorlar. Bunu da değiştirdim. Bu taraf dışarıda kalan taraftı. Bu tarafı kuşlar çok didikledi. O yüzden bunlar tam kendine gelemedi. Yani şu kısımda daha ekili bir şeyler vardı. Hep çıkarttılar, öldürdüler. Şimdi burası dolu, onlara çok fazla zarar veremezler ama yeni ekili olanları hep çıkartıyorlar. Bakar mısınız bolluğun güzelliği? Bunları hatırlarsınız. Bunlar çok güzel böyle kıyılarından renkleniyorlar. Bunlar da öyle. <clears throat> Şu an böyle büyümekle meşguller. Bunları da biliyorsunuz. Kırmızı, <clears throat> çok pardon ya. Kırmızı burun oluyor.
Fredimiz kellesini almıştım. Bu tarafı gösterecektim ama kuşlar korkacak benden. Böyle yavaş yavaş gideyim. <clears throat> Burada Diamond Dead Variegate var. Şurada da kellesini alıp, daha önce kellesini alıp büyüttüğüm. Bu köklendirdikten sonra tekrardan yavru verdi. O. Bunun bir kellesi de burada köklenmeyi bekliyor. Şunlar birazcık daha büyüsün, satışa koyacağım. Bunu çok bekliyorsunuz. Evet, en özellerin üstünde geziyorlar. <laughs> Rainbow'ların üstünde geziyorlar. Geçsinler bakalım. Bakar mısınız? Evet, bunu kırmışlar gezerken. Neyse, köklendirelim. Evet, burayı da kırmışlar. Arkadaşlar burayı kapatacaktım ben. Yani kapatmam gerekiyor aslında. Kuşlar zarar veriyor ama bunlar burada büyüyen yavrular. Burayı çok seviyorlar. Kıyamıyorum da. Aşağıda da yani tüy mü görüyorum. Kedilere yem olmuş kuşlar görüyorum. O yüzden kıyamıyorum. Ne yapalım, birkaç tane çiçeğe zarar versinler, düzeltiriz diyorum. Bir tane daha geldi. Normalde o kadar zarar vermiyorlar ama böyle taze olduğu zaman üstünde gezinirken kırma olabiliyor. Hadi yukarıya çıkın bakalım, yukarıya. Yukarıya. Hadi yukarıya. Hadi gittiler.
Bakalım bir şey yapmışlar mı? Böyle işte taze kafa olduktan sonra üstünde gezerken zarar veriyorlar maalesef. Ama büyüklere bir şey olmuyor. Bu arada afterglow'lar da büyüyor. Bunlardan da satışa koyacağım inşallah. Bakın arkadaşlar, buradaki güneş bile yetersiz kalıyor. Nasıl arka kısımdakiler boy uzatıyor ama şunlarda sıkıntı yok. Çok güzel renklenerek büyüyorlar. Bilmiyorum, benim gördüğüm rengi görebiliyor musunuz? Yani çok sıkıntılı bir durum. Tülle kapatıyorum, gölge kalıyor. Açıyorum, bakın yanıklar oluyor. Yani iki arada bir derede kalıyor insan, ne yapacağını şaşırıyor. Burada da bebişler büyüyor. Bunlar artık kışa büyür. Öyle rozlar. Burada daha çok güneş istemeyen veya kellelerini aldıklarımı koydum. Leş kaktüslerim var. Böyle taze taze dallar falan çıkardılar. Evet, çürüyen de var. Bakın. Hemen bunu keseceğim. Toprağın üstüne yatıracağım. Biliyorsunuz daha önce de söyledim. Eğer boğum yerinden kesmezsek ya koparmazsak dip kısmını toprağa batırmamak gerekiyor. Bu yarısı kuruyacak. Böyle toprağın üstüne bırakınca kökleniyor.
Nerede var örneği? Bakın mesela bu. Buradan kesme kesmişim, kurutmuşum. Alt kısmından kök vermiş. Ama bu boğum yerinden kopartmışım. Kökünden köklenmiş. Bunu da yatırmışım. Öyle köklenmiş. Bunu da hatta buraya bir yere koyayım. Bu muhtemelen özel tür arkadaşlar. Yani çiçeklerini açmayınca ayırt edemiyorum özel türleri. Ama şöyle anlaşılıyor mesela bu farklı. Bakar mısınız? Loalea, Snow Bunny'e. Masayı bu şekilde çevirince daha iyi oldu. Öbür türlü sadece üstünde kasa vardı. Bu arada aşağıdakileri de göstereceğim size. Bugün değil, sonraki videoda gösteririm. Onları da kasalara ekmeye başladım böyle. Hem birazcık kendine gelsinler öyle göstereyim dedim. Ekim esnasında kızdan dolayı videoyu çekemedim. Ama onlar da böyle güzelleşecekler. Ondan sonra göstereceğim. Bangkoklular çok güzel oldu. Şurada da var hatta. Bittersweet'e iki tane kellesi var. Yani rozeti var. Bir aya kadar falan satışa koyarım. İsteyen varsa ayırttırsın. Çünkü Bittersweet'te Diamond State çok bekleyen var.
Bakar mısınız? Şu Vera ile bronzu birbirine karıştırıyorum. Kim sen, Vera mısın, bronz musun? Muhtemelen bronz. Şunu da buradan almam lazım. Bakar mısınız gövdeyi? Tam bir anaç oldu. Arkadaşlar bütün saksılar böyle dolu dolu oldular. Şöyle Madiba'nın güzelliği. Trampetlerin de kellesini almıştım. Daha köklenmemiş. Bunlar da kışın çok güzel oluyor. Ben böyle yazı iple çekiyordum. Yazın her şey daha kolay olur diye düşünüyordum ama kışın daha kolaymış. Yani benim iklimimde kışın sukulent bakmak daha kolaymış. Önceden bu kadar çok fazla olmadığı için bir şey anlamıyordum. Ama bu kadar bitki olunca kışın çok daha az zahmetsiz oluyor. Bakar mısınız opalinalara? Burada gül gül duruyor, gonca gonca duruyor. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda aşağıyı gösteririm. Kendinize iyi bakın.